Merhaba, ben uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın. İlişkilere olumlu yön verebilme, uzlaşma ve çatışma çözme becerisinden bahsedeceğim. Herkes belli bir ailede, belli bir kültürde doğar. Yaşadığı toplumun bir parçası olarak yaşamını devam ettirir. Yaşamını sosyal ilişkiler içerisinde sürdüren insan çevresiyle ilişki kurması kaçınılmazdır. İşte bu süreçte ilişki kurulur, geliştirilir ve zamanla evrilebilir. Bu kurulan, geliştirilen, paylaşımda bulunan ve emek gerektiren ilişkilerin en önemlilerinden birisi romantik ilişkilerdir. Tam da bugün bundan bahsedeceğiz. Romantik ilişkinin birçok tanımı olmuştur tarih boyunca. Sternberg'e göre romantik ilişki erkek ve kadın arasında gelişen bağlılık, tutku ve yakınlığın bileşiminden oluşan bir ilişki olarak tanımlanmaktadır. E, romantik ilişkilerin sadece doyum, sürekli geliştirilen bağlılık, duygusal deneyimler, karşılıklı iyi ve olumlu ilişkilerden oluşan bir ilişki türü olmadığı, aynı zamanda fiziksel etkileşimlerin ve deneyimlerin sorun ve çatışma durumları içeren ve olumsuz duyguları da barındıran bir kavram olduğu düşünülmektedir. Romantik ilişki yaşanırken bir ilişkinin gidişatını olumsuz etkileyen, yıpratıcı, örseleyici, bazen de ilişkiyi sonlandıran bir takım sorunlar yaşanabilir. Partnerler bu durumlarla karşılaşabilir. Bu sorunları ruh sağlığı uzmanları olarak bizler birçok açıdan incelemekteyiz. İlişki sorunlarını çözmek için atılan her adımın ilişkiyi geliştirdiği ve ilişkiden alınan doyumu arttırdığı yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkan maddelerden sadece biridir. Yani ilişkimizi geliştirmek adına çatışmadan kaçınmamak, çatışmayı pozitif yöne çevirmek ve evriltmek önemli adımlardan biri olabilir. Romantik ilişkide çatışma kaçınılmazdır demin de bahsettiğim gibi. İlişki üzerine çalışan bir psikolog ise yaptığı araştırmalar sonucunda iletişimden kaynaklanan sorunların ve çatışma çözme becerilerindeki eksiklerin romantik ilişkide sıkıntılara neden olduğunu söylemiştir. Romantik ilişkilerde sorun çözme becerileri ile ilişkili olduğu düşünülen kavramlardan bir diğeri de mental iyi oluştur. Bence e, önemli faktörlerden bir tanesi. Mental iyi oluş, Dünya Sağlık Örgütü tarafından bireylerin kendi yeteneklerinin farkında olması, yaşamında oluşan stresin üzerinden gelebilmesi. Hepimizin yaşamında stres var, muhakkak olacak. İş yaşamında üretken ve faydalı olabilmesi.
ve yetenekleri doğrultusunda hayata, topluma, insanlığa katkı sağlaması olarak tanımlanmıştır. Romantik ilişkilerde sorun çözme ile ilgili olduğu düşünülen bir diğer kavram ise empatidir. Empati de oldukça önemli bir kavram burada. En geniş ve bugün üzerinde uzlaşılan tanımıyla empatiden bahsetmek istiyorum. Empati, bireyin kendisini karşısındakinin yerine koyarak onun düşüncelerini doğru olarak anlama, duygularını hissedebilme ve bu durumu ona anlatma süreci olarak tanımlanmıştır. Romantik ilişkilerin evlilik öncesi deneyim veya evliliğe hazırlık evresi olduğunu düşündüğümüzde bu süreçte sorun çözme becerisine sahip olan, empati yeteneği olan ve mental iyi oluş aşamasında olan bireylerin evliliklerinde huzurlu bir süreç geçirdiği araştırmalara göre gözlemlenmektedir. Romantik ilişkilerde e, sorun çözme becerilerinde bireylerin bilişsel ve duygusal empati kurmalarının ortaya çıkabilecek olası sorunları azaltıp ortadan kaldıracağı da kanıtlanan bir diğer maddelerden bir tanesidir. Hem kişiler arası ilişkilerde hem romantik ilişkilerde uyumu, doyumu ve sağlıklı bir gidişatı yakalamak için bireylerin birbirlerini tanımasının, anlamasının ve empati kurabilmesinin ilişkilerde sorunları azaltmasında çok önemli bir rol oynadığı görülmektedir. Duygusal ve romantik sorunların altında yatan sebeplerin ve söz konusu sorunlarla baş etme yöntemlerinin öğrenilmesinin romantik ilişkilerdeki anlaşmazlıkları durduracağı, pozitif bir bakış açısı geliştireceği oldukça açıktır. Sorun yaşamak kaçınılmazdır. Bundan kaçamayız. Bu kısmı unutmamalıyız. Fakat sorunu çözmek ve pozitif bakış açısını kazanıp ilişkiyi yıpratmamak sizin elinizdedir.